Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, benim öteki kanalım kapandı maalesef. Yani kapandı dediğim şu şekilde, e, cihaz değişikliğinden dolayı maalesef adresimi falan unuttum. Nereye kaydettiğimi de bulamadım. O yüzden öteki kanalıma giremiyorum. Şu anda bu yedek kanalımdan paylaşım yapacağım. Ee, bugün sizlere <laughs> çoğumuzun ortak yarası olan karı koca arasına girenlerden e, kurtulmak için bir dua paylaşacağım. E, ayırmak için, soğutmak için üçüncü kişiler maalesef hepimizin gönül yarası oldu artık diyeyim. Kanayan yaramız. Çünkü yuva yıka ve yıkmak isteyen maalesef çok insan var. E, bu erkek olsun, kadın olsun artık fark etmiyor. Eskiden kadınlardı ama şu an e, o kadar çok şey görüyoruz ki televizyonlarda, programlarda. Kimin eli kimin cebinde affedersiniz belli değil. O yüzden sadece kadınlar diye e, sınıflandırmak doğru olmaz. Günümüzde yuva yıkan, e, affedersiniz başkasının hanımını alıp götüren erkekler de var. E, adı artık aşk olmuş. E, affedersiniz arsızlığın. E, bu yüzden mesela evliyiz. Ben kendim de evliyim. E, benim de çok fazla sorunlarım oldu. Aileden kaynaklı, eşimden değil. Çok fazla. Anne araya giriyordu, baba araya giriyordu. E, kardeş, <laughs> görümce. E, bu yüzden ben e, eşimle aramda çok fazla soğukluk oluyordu. E, yani çoğunlukla konuşmuyorduk. Tartışmalar hiç eksik olmuyordu. E, bu yüzden dua arayışına çok girdim. Hoca arayışına sizler gibi çok girdim. İnternetten araştırdım. Sağımda solumda sokak sokak, e, cami cami dolaşıp hoca aradığım bile olmuştur. <laughs> Arkadaşlar yalan değil. Çünkü yuvamı seviyordum. Kocamla bir sorunum yoktu. Tek kavgamız annen niye böyle, baban niye böyle, kardeşin şöyle diyor, görümce böyle diyor gibi sorunlardı. Bunlardan çok fazla yaka silktim. Hatta boşanma raddesine kadar geldik. Ee, ama o kadar çok dua ettim ki mahkeme günü biz boşayacak diye beklerken son duruşmada hakimin verdiği karar şuydu: boşanma reddoldu. Yani reddetti, boşamadı bizi. Ben o kadar çok dua ettim ki o kadar gerçekten dua kaderi değiştiriyor. Ben buna inanıyorum ve bu gerçekten doğru. Evet, kader biz doğmadan önce yazılmış. Ee, biz kaderimizi yaşıyoruz. Ancak kader biraz da insanın elindedir. Ee, Allah her zaman önümüze iki yol koyuyor. Ya irade dediğimiz şey burada devreye giriyor tabii ki de.
Ee, hep şöyle dua ediyordum. Mesela akıl vermek isteyenler, gönlümü almak isteyenler şöyle diyordu. Ya boş ver. İşte nasip değil. Kader böyle. Kader değil. Ben hep onlara verdiğim cevap da şuydu. Size dediğim gibi dua kaderi değiştirir. Nitekim ben o kadar çok dua ettim ki mahkeme günü mahkeme kapısına kadar, hani hakimin önünde otururken bile avukatımın yanında hep içimden içime ettiğim dua şuydu. Ya Rabbim, garip kuşun yuvasını kul yıkar, Allah yapar. Dua kaderi değiştirir Allah'ım. Ben senden istiyorum, sana el açıyorum. Kullardan medet ummaktan vazgeçtim. Dualarla kapına geldim. Sen hayırlısını, hakkımıza hayırlısını bize ver. Hayırlı değilse de ya Rabbim ben yuvamı istiyorum çünkü çocuğum var. Sen bu evliliği hakkımızda hayra çevir. Hayırlı değilse bile Allah'ım sen hayra çevir diye dua ettim. Ve çok şükür hani iki üç sene süren mahkeme o gün yani çok fazla sorunlar da vardı. Avukatlar bile şok oldu. Hani birbirlerinin gözüne baktılar. Karşı tarafında benim de. Biz şok olduk. Çünkü gerçekten böyle bir karar beklemiyorduk. Boşamadı mahkeme. Yani e, bu yüzden eğer eşinizle sorununuz yoksa, üçüncü kişiler yüzünden kavga yaşıyorsanız, sorun yaşıyorsanız ben bugün iki tane çok güzel dua paylaşacağım. Ve gerçekten etkisi de büyük dualar. E, zamanla ağız dil bağlamak için dualarda paylaşacağım. E, karı koca arasına giren kişileri soğutma, soğutma duası da paylaşacağım. Çok güzel dualar var gerçekten. E, mesela eşimizden annesine çok bağlıysa mesela, tabii ki de kimse kimsenin yuvasını yıkmak istemez. Biz hiçbir zaman aman anneni at, aileni at, aileni sat demiyoruz. Ama birini tutup birini taşlamasın. Onlar nasıl ailesi ise, kök ailesi ise biz onların öz ailesiyiz. Eşleri, çocukları. Bu yüzden ben böyle bir şeylere, böyle dualara ihtiyaç duyuyorum. Ve bence olması da gerekiyor. E, bu yüzden bundan sonra paylaşacağım. E, bir sonraki duamda mesela eşimize, çocuğumuza veya istediğimiz kişiye sözümüzü geçirmek için olacak. Sözümüzü geçirmek, söylediğimizi dinletmek için. Çünkü çoğumuzun eşi veya çocuğu artık dinlemiyor. Kendi kafasına göre hep. Dediğim gibi çok hocayla görüştüm arkadaşlar. Çok hocaya gittim. Çok araştırdım. Çok şey.
Ben kimsenin yuvası yıkılsın istemiyorum arkadaşlar. Hepimizin çoluğu var, çocuğu var, yuvası var. Ee, bu yüzden üçüncü kişileri uzaklaştırmak, ayırmak, soğutmak için bu, bu dua vereceğim iki dua gerçekten çok etkili. Sizlerin de okumasını çok isterim. Çok çok da tavsiye ederim. Etkisi büyük dualar. Ki zaten Allah'tan istiyoruz. Hani kuldan değil arkadaşlar. Allah'ımızdan istiyoruz. Elimizi açacağız. Ee, ilk dua sabah akşam on dokuzar defa. Sabah on dokuz, akşam on dokuz defa okunacak bir dua. Dilimizi duasız bırakmayalım zaten. İkinci dua ise sadece sabahları üç defa okunacak. İkisi de zaten ikişer satırlık dualar, kısa dualar. Ee, ama burada önemli olan içten istemek. Allah'a yalvarmak, yakarmak. Mesela birinci duamız şu. Ferdün, hayyün, kayyumu, hakemun, adlün, minel, kavvimi zalimin. Sabah on dokuz, akşam on dokuz. Allah'ım aramıza giren kişileri bizden uzaklaştır. Veyahut kocama e, musallat olan falan kızı falanı ondan ayır, ondan soğut. Rabbim bu kişileri bizden, yuvamızdan uzaklaştır diyerek önce niyetinizi belirtin, sonra duanızı okuyun arkadaşlar. Dileğiniz neyse, duanız neyse o şekilde içinizden gele gele Allah'a yalvara yalvara, samimiyetle, içten bir şekilde. Önemli olan niyettir arkadaşlar. Kötü niyet zaten kimse kötü niyetle dua etmez, dilek dilemez. Hepimizin tek derdi yuvamız, çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz. Dediğim gibi bir dahaki videomda inşallah nasip olursa eşimize, çocuğumuza sözümüzü dinletme için dua olacak. Bundan sonraki videolarda ben ritüel de paylaşacağım. Gerçekten faydasını gördüklerim de oldu. Hoca arkadaşlarımdan tavsiye ettiğim, şey tavsiye aldığım hanım arkadaşlardan özellikle. Bilirsiniz biz hanımlar çok daha iyi biliriz bu tür şeyleri. Hanım hocalar da sağ olsun çok eski olanlardan, öyle genç falan da değil, gerçekten işinin ehli hanım hocalardan aldıklarım da var. Onları da bundan sonraki videolarda paylaşacağım. Ama sizden ricam abone olup beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. E, abone olduktan sonra zil tuşunu açarsanız bir dahaki atacağım videolar da e, size bildirim olarak gelecek. O zaman hemen girip izleyebilirsiniz. Çünkü ben gerçekten faydalı bir şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben yuva acısını gördüm. Boşanma kapısına kadar e, geldim ama son anda olmadı. Allah'ın bir işareti, nasip, nasipten öte yol gitmez. Ama dediğim gibi dua da kaderi değiştirir. Biliyorum ki birçok insan bu durumda.
Acısından kafasını duvarlara vuranlar var. Çocuğuna bakıp gece kafasını yastığına koyduğunda uyuyamayanlar var. Dediğim gibi yaşadığım için biliyorum bu acıyı. Bu yüzden ben hanım arkadaşlarıma faydalı olmak istiyorum. Ee, Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun konuştuğum insanlarla çoğu kişi hoca bulamıyor. Arıyorlar, gidemiyorlar mesela, uzaktır. Veyahut ellerine geçmiyor istedikleri veyahut çok fazla para isteyenler var ki bunlar dolandırıcı. Gerçek hocalar asla para istemez. Gönlünüzden ne kopsa der veya demez, siz kendiniz verirsiniz. Ben kendim öyle yaptım mesela. Ee, Allah razı olsun, işe yarayan da oldu. Çevir gel, e, hani döndürme amaçlı e, kağıtlar yazanlar verdi mesela. E, o çok işime yaramıştı gerçekten. E, eşim işte yedi, dokuz, on bir gün içinde döner demişti. Gerçekten on ikinci gün <laughs> döndü. E, bundan sonra paylaşacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. E, YouTube'da bir sürü video var. İzlemeyin demiyorum. İzleyin ama tabii ki e, çocuk değiliz. Hepimizin iradesi var. E, çok karman çorman, çok böyle büyüler var. Fark ettirmeden e, araya karışmış sihirler, negatif enerjiler, karanlık enerjiler. Siz o karanlık enerjilerden sizden ricam uzak durun. E, büyü yapmak isteyenler olacak. Para karşılığı Allah'tan korkmayanlar para için her türlü yola giriyor, yapıyorlar da. E, mesela bende de büyü yaparım, işte şöyle yaparım diyenler oldu. Ben kesinlikle kabul etmedim. E, bayağı araştırdım. Hmm, Senelerimi <laughs> aldı diyebilirim. E, karanlık enerjiler, evet, ilk etapta mesela eşiniz dönsün mü istiyorsunuz? Döner. Dönmez değil, döner. Ancak e, bir yerden sonra bu sizin sağlığınıza yansır. Hani onda bir şeyleri götürür, sizde bir şeyleri götürür. Ama Allah'ın duaları öyle değil. Araya sevgi, şefkat, muhabbet tohumları eker ve bunlar sadece büyür. Ama tabii ki bunları yaptıktan sonra şu da var. Ee, ben yaptım, aman eşim geldi, eşim veya sevgilim döndü bana. Bunu sevgililer de yapabilir tabii ki. Ee, e, hadi çirkefliğime devam edeyim, ayağıma geldi, ben bunun burnunu sürteyim, bunu süründüreyim demeyin lütfen. Yine her zaman ne varsa tatlı dilde var. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Siz biraz işinizi bilin arkadaşlar. Aman kapıma geldi de hadi telefonu suratına kapatayım. Kendinizi belli etmeyin. Tamam, ağırdan alın. Telefonunu geç cevap vermek mi istiyorsunuz?
Açtıktan sonra müsait değildim deyin. Hani direkt ya ben seninle konuşmak istemiyorum da e, sen bana şunu yaptın, sen bana bunu yaptın, kapat veya suratına kapatayım gibi şeylere girmeyin kesinlikle. Bu sizden sadece götürür. İşinizi bilin. Evet, telefonu geç açın ama bunu ona belli etmeyin. Ha bilerek geç açtım demeyin. Hani bu mesajı vermeyin ona. Müsait değildim. Bakın ne kadar tatlı, ne kadar naif. O da daha çok meraklanır. En azından kalkıp da sivri bir hareket görmemiş olur. Sizden gitmez. Anladınız mı? Kapı aralık kalır. Hani gideyim. Sonuçta telefonu suratıma kapatmadı. Evet, biz hepimiz şöyle düşünüyoruz. <laughs> Benim ailem de öyleydi mesela. E, eşim gelmek istediğinde aman kof, aman çocuğu gösterme, aman şöyle yapma, aman böyle yapma. Bunlar sadece o soğukluk şeylerini uzatır, o mesafeleri aranıza daha da e, nifak tohumları eker maalesef. Siz siz olun. Eğer gerçekten yuvanıza eşinizi istiyorsanız, ha demiyorum ki kendinizi ezdirin. Tabii ki de asla kendinizi ezdirmeyin. Asla e, ben paspasın altındaki anahtarım. Ne zaman gelsen kapıyı sana açarım mesajını vermeyin. Ama höt, zöt, e, defol, git, gelme gibi şeyler de olmasın. Sizden sadece ricam bu. Ben çok yaşadım. O yüzden biliyorum. O yüzden çenem düştü, farkındayım onun. Kusura bakmayın arkadaşlar ama faydalı gördüğüm şeyleri de söylemek istiyorum. Ee, yorumlarda eğer beğenmediğiniz bir şey olursa bunu da yazın. Veya beğendiğiniz veya istediğiniz bir şey varsa bunu da yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Ee, kanalıma abone olun. Dediğim gibi destek olun. Hani e, takip takipçim olun. Takipte kalırsanız çünkü gelecek videolardan haberdar olursunuz. E, ben faydalı gördüğüm bütün videoları paylaşacağım. E, çok acısını yaşadığım için dediğim gibi çoğunlukla döngel veya çevirgel değil de soğutma işlemleri ve ayırma işlemleri paylaşacağım. E, çünkü biliyorum ki e, bizim toplumumuzda aile çok baskın. E, oğullarının yuvaları tabii ki de umurlarında değil. Bende de olduğu gibi. E, hiç sorun yokken, hiç bir şey yokken tuzla buz olduk eşimle. Çünkü neden? Aile, aman oğlumuz bizden ayrılmasın, aman oğlumuz bizden kopmasın. Yani sonuçta bugün evlendirdiyseniz mecbur o da kendi yuvasını kuracak. Kendi karısına çocuğuna sahip çıkmak zorunda. Kendi ayakları üzerinde durmak zorunda. Ama maalesef çoğunluğumuzun, eşimizin ailesi bunu istemiyor. Bu yüzden yani tabii ki de demiyorum ailelerine atsınlar ama aileler onların yakasından düşsün. Bu şekilde paylaşacağım. Takipte kalın. Bir dahaki videoda buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. E, duaları zaten en sonunda da ben resim olarak paylaşacağım arkadaşlar. Oradan ekran resmi alıp Her sabah, her akşam okuyabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler.